Kolay gelsin. Bir kilo salatalık alabilir miyim?
Şu hanımefendiye söyle.
Allah Allah.
Ne diyor o beyefendi?
Abla salatalık için buraya gönderdi ama.
Kardeş sen git başka yerden al, bu para kazanmasın.
Allah Allah. Nasıl bir aile bu?
Ablam dana eti var mı sizde?
Dana eti yok ama öküz eti var.
O hanımefendiye söyle. Herkes kendi işini yapsın. Kasaya müdahale etmesin.
Benim yıllarca çalışıp emek vermem olmasa o kasa olur muydu acaba orada?
Ablam ben bir facianın üstüne falan mı geldim? Yoksa sizin bu hep mi böyle?
Ya şunun beş dakika çenesi durmuyor ki. Huzur vermiyor.
Çok şikayetçiyse huzur veren birini bulsun.
Ah ulan ah, o gençliğim olsaydı seni böyle konuşturmuyordum. Ben seni dağdan çoban olarak getirdim buraya.
Biz senin gençliğini de biliyoruz moruk. Ona söyle.
Tamam. Abi yenge diyor ki
Tamam lan tamam, duyuyoruz. Tercüme etme. Sen ne alacaktın?
ben ben ne alacaktım? Ben ne alacaktım ya?
Emmi selam aleyküm. Bir kilo dana eti alabilir miyim?
Ona söyle, ona söyle.
Ona söyle, ona söyle.
Abi sen bu girdaptan çıkamazsın. En iyisi git kendin al gel.
Bunların gene aralarında kavga var. Benim kendim alayım o zaman etimi. Fiyatı da kendim yazayım.
Ulan sen ne alacaktın? Daha bulamadın mı?
Dana eti alacaktın.
Ulan sen hani gitmiştin?
Abi ben laf dinliyorum. Bunların kavgası güzel oluyormuş.
Bunlar kesmiyor, bari ben abiye kestireyim. Abi bana da kessene bir tane eti.
O zaman bunu sana vereyim. Ben kendime yapıyordum etin en güzel yerini. Madem ki sen müşterisin sana veriyorum.
Vallahi abi yoksa bizim buradan bir şey alma ihtimalimiz yok.
Onlar ayda bir kavga ediyorlar. Ben bakıyorum müşteri olarak sana, sorun yok.
Kim? Ben mi çıkar diyorum kavgayı?
Gün boyu böyle yer içer yatar.
Bu da her gün böyle çene yapar.
Ben gidiyorum o zaman, ne halin varsa gör.
Ben de gidiyorum ben.
Ben de gidiyorum o zaman, ne halin varsa gör.
Allah Allah, hadi ya.
Allah Allah.
Yürü git. Her zaman böylesin ya.
Sen git.
Çene vur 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 vur.
Ya dur gitmeyin. Dükkana ben mi bakacağım burada? Ben müşteri olarak geldim.
Abi o zaman sen buraya geç, ben de kasaya bakayım.
O zaman öyle yapacağız. Başka çaremiz yok.